Bugün on altı Temmuz iki bin yirmi dört Salı. Hoş geldiniz. Beşar Esad, Tayyip Erdoğan'ın görüşme çağrısını reddetmedi. Lakin iki şart koştu. Birincisi Türk ordusunun Suriye'den çekilmesi, diğeri Ankara'nın İslamcı cihatçılara verdiği destekten vazgeçmesi. İki ismi buluşmaya zorlayan kuşkusuz Vladimir Putin'dir. Görüşmelerde mesafe alınması yine Rus Devlet Başkanı'nın baskısıyla olabilir. Zira hem Esad hem Erdoğan Putin'e mecbur mahkum durumda. Buna rağmen büyük adımlar, büyük sonuçlar beklenmemeli. Çünkü Erdoğan, Abdülhamit misali iktidarının son döneminde varlığını uluslararası dengeler üzerinden muhafaza ediyor. Putin'e evet derken Avrupa ile Amerika'yı göz ardı edemez ki Suriyeli göçmen olayı Erdoğan'ın Batı'ya karşı neredeyse tek silahı, tek argümanıdır ve bundan mahrum olmak istemez. Tayyip Erdoğan son döneminde sorun çözmek için risk alan değil, iktidarını sürdürme adına idare-i maslahatçılığı politik metot yapmıştır. Değerli izleyenlerim, maalesef A K P ile beraber Türkiye'de her şey iyiliş edildi ki en önemli olan değer yargılarının değiştirilmesi. Düşünün, adam hırsız ve çalıyor. Ancak bunu Darül Harp yani laik kafir devlet diyerek ibadet olarak açıklıyor ve bu bakışına da taraftar buluyor. Dahası A K P zarar görmesin diye yolsuzluk hırsızlık değil diyen din adamları türetildi. Basit anlatımla A K P iktidarının devamı için her şey caiz bakışına gelindi. Evet, epeydir A K P eşittir İslam, Müslümanlık noktasındayız ki bunun adı tükeniştir, batıştır. Emin olun yirmi iki senede batan sadece devlet değil, batan sadece kurumlar değil, ekonomi hatta güneş bile değil. İslam'ın, imanın, ahlakın, vicdanın ve erdemin batırılması söz konusu. Türkiye çeyrek asra yakındır, din din denilerek Müslümanlık yere serilmiştir. Malum A K P iktidarının iki temel argümanı inanç ve korkuydu. yirmi iki yılda inançtaki sahtekarlıklar saçılıp ortaya çıkınca iktidar gücü ve korku salmak artık tek metot oldu.
Açık net kanıtlı. Türkiye hem dışarıdan hem içeriden tehdit ve şantajla yönetiliyor. Öyle olmasa Amerika'nın yurt dışındaki mal varlığını açıklarım tehdidiyle Türk ordusunun Suriye'de yaptığı P Y D P K K harekatı anında sonlandırılmazdı. Aynı şekilde Devlet Bahçeli'nin dosya görüntüsüyle yaptığı tehdit sonrası Sinan Ateş cinayetinde gerçek katillerin üstü örtülmezdi. Ümit Özdağ söz konusu tehdidi dün açıkladı ve M H P Genel Başkanı'nın Tayyip Erdoğan'ı paniğe sokacak söz konusu dosyayla bilgileri A K P'li önceki bir bakandan aldığını söyledi. Özdağ'ın ismini vermediği bakan Ankara kulislerine göre Süleyman Soylu'ymuş. Evet, Bahçeli Soylu'nun verdiği bilgilerle Erdoğan'ı uyarmış. Peki Soylu o bilgilere nereden, nasıl ulaştı sorusunun cevabı malum. Süleyman Bey yedi yıl Emniyet ve Jandarma İstihbaratı'nın başındaydı ve herkesi dinleme, herkesi izleme yetkisine sahipti. Nedir o bilgiler, o dosyada neler olabilir derseniz başkentte söylenenler şunlar. Berat Albayrak hakkında kıyametler koparacak bilgiler ve yüz yirmi sekiz milyar doların nasıl kaybolduğunun perde arkası. Sezgin Baran Korkmaz olayı ve ona kimin yol verdiği. Türkiye'ye kabul edilen milyarlarca dolarlık kara paraların gerçek sahipleri ve olayın perde gerileri. Devletten üç yüz elli milyar dolarlık iş alan on müteahhidin sarayla net ilişki belgeleri, dinleme tapeleri. Meral Akşener'in iki bin on sekizden beri Tayyip Erdoğan'la olan gizli temasları, konuşmaları. Cumhurbaşkanlığı ve belediye seçimlerinde çevrilen dolaplar ve ses kayıtları, buna benzer şeyler. Diyeceksiniz ki Süleyman Soylu bu çok özel bilgileri neden Bahçeli'ye versin? Siyasi destek almak ve caydırıcılığını, etkisini arttırmak için. Bilgi ve belge elbette en büyük güç, ancak onun kimin elinde olduğu da önemli. Söz konusu bilgi ve belgelerin bir bölümünün Bahçeli ile paylaşılması Süleyman Soylu'yu güçlü kılıyor. Zira Soylu iktidar tarafından enterne edilse bile M H P gibi kurumsal bir yapıyı arkasına aldı.
Bu durum Sinan Ateş olayında iktidara karşı rehin durumunda olan M H P'nin de işine geldi. Hadise Soylu ile Bahçeli'nin Tayyip Erdoğan'a karşı belge, bilgi ittifakı kurması, cephesi kurması şeklinde. Bundan ötürü son günlerde Süleyman Soylu tekrar bakan olabilir fısıltıları bile yayılmaya başlandı. Evet, belgelere karşı bakanlık takası olabilir diyenler var. Bu arada bir not, Süleyman Soylu'nun üstelik on beş Temmuz gibi özel bir tarihte Oda T V gibi muhalif bir platformda Soner Yalçın'a konuşması ya da konuşturulması sadece gazetecilik faaliyeti olarak açıklanamaz. Soylu atağa kalktı ve hamleler yapıyor ki bunun açıklaması ya çok korkması ya da kendini yeniden güçlü görmeye başlamasından. An itibarıyla manzara şöyle. M H P, Soylu ve devlet içinde bir grup Tayyip Erdoğan'a karşı konumlanıp direniyor ve pazarlık yapmak istiyorlar. İşte bu hal bugün devletin nasıl yönetildiğinin dramatik görüntüsüdür. Aslında bu yönetim tarzı Tayyip Erdoğan'la beraber hep vardı. Türkiye son yirmi yıldır maalesef böyle yönetildi. A K P tehdit ve vaatler ekseninde siyasi mühendislikler yapıp yirmi iki yıldır iktidarda. Mehmet Ağar'la Erkan Mumcu olayı ortada ki son olarak Meral Akşener'in rehin alınması ve saraya çalışması da kanıtlı. Bakın, video arşivim ortada duruyor. İsteyen bir dakikaya ulaşabilir. iki bin yirmi birden itibaren Akşener A K P'ye çalışıyor, Tayyip Erdoğan'ın Truva attı dedim ve bu sebeple çok tepki aldım. Lakin yaşananlar ortada. Biz haklı çıktık. Hep söylerim, insanların ettiği sözlere değil yaptıklarına bakmak lazım. Özgür Özel'in de otuz bir Mart sonrası, yani son üç buçuk aylık seyri emin olun Meral Akşener'i çağrıştırıyor. Zira Tayyip Erdoğan hakkında olumsuz ve sert tek bir söz etmedi. Gündemdeki diğer konulara gelirsek, yaşananlar ve deliller ortada. on beş Temmuz ihaneti sonrası el konulan, sahipleri FETÖ'cü olan bin üç yüz yetmiş bir büyük şirketin, holdingin altı yüz kırk üçü sahiplerine geri iade edildi. Halbuki hala FETÖ üzerinden manşetler atıyorlar, sanal kahramanlıklar taslıyorlar.
Fethullah'ın bütün atakımını, yani binlerce kurmay haşhaşinin yurt dışına çıkmalarına izin verdiler, yetmedi. Türkiye'deki şirketleri de iade ettiler, geri verdiler. Ekrem İmamoğlu dün söylediklerinde çok haklı. FETÖ kadar onlara alan açan iktidar da sorumlu, iktidar da suçlu. Bakın A K P kurmay kadrosunun üçte ikisi FETÖ ile el ele, gönül gönüleydi ki damatlarının yüzde doksanı bile Fethullahçı. Defalarca ifade ettim, bunlar aslında yoldaş ve Amerikan kardeşi. Kavgaları post yani iktidar adınaydı. Mehdi'nin Darbesi isimli kitabı yazan ve perde arkalarını bilen biri olarak söyleyeyim, darbenin yapılacağını iktidar önceden elbette biliyordu ve ona göre hazırlık yapıldı. Ancak darbe asla tiyatro değildi çünkü bombaları atan, adam öldürenler tescilli Fethullahçı katiller. İktidar darbeye suçüstü yaparak hem ihaneti belgeledi hem de bunu siyasi faydaya, siyasi projeye dönüştürdü. Gelinen noktada yapılansa istismar, çünkü FETÖ'yle samimi bir mücadele yok. Eğer olsaydı Fethullahçı holdingler söylediğim gibi sahiplerine iade edilmez, Diyanet de bu emperyal çeteyle teolojik mücadele yapardı. Aynı şekilde FETÖ kimliği ve misyonunda olan onlarca İslamcı cemaat an itibarıyla devlete hakim kılınmazdı. Değerli izleyenlerim, dünden dramatik bir görüntü de Polis Özel Harekat Müdürü'nün medya önünde Devlet Bahçeli'nin elini öpmesi. Bakın, özel harekatçılara sempatim var. Çok severim onları. Ancak bu yapılan doğru değil, yanlış. Devlet yani onu temsil eden biri hiç kimsenin, hele bir siyasetçinin elini asla öpmez, öpmemeli. Kişisel bir sevgi ve muhabbet varsa el öpme işi kapalı kapılar ardında yapılmalı ve basından gizli tutulmalı. Bu el öpme olayı Emniyet Özel Harekatı damgalayacak, hedefe oturtacaktır. Bırakın C H P kitlesini, merkez sağ ve eğitimli laik milliyetçi çevreler bile bu yapılana tepki gösteriyor. Çünkü esas olan amblem değil, devleti ebed müddettir.
El öpmeyle bu güzide kurum söyledim hedef yapılıp politize edildi. Bu fotoğraf bile devletin ne hale geldiği ya da getirildiğinin net görüntüsüdür. Bir başka konu ya da çirkinlik Metropol Araştırma'nın yaptığıdır. Bu anket şirketi güvenilir bilinirken durduk yerde kendi ayağına ateş etmeye devam ediyor. Bir hafta önce İyi Partili bir dostum bana Metropol'ün kendilerini yüksek göstereceğini, bunun için anlaştıklarını söylemişti. Neyin karşılığında anlaştılar bilmiyorum, söylemedi lakin dediği ortaya çıktı. Öyle ki yine Metropol araştırmasında Nisan ayında yüzde iki nokta dört görünen İyi Parti, iki iki buçuk ay sonra yani Haziran ayında yüzde beş nokta sekize yükselmiş. iki üç ayda İyi Parti'de ne oldu diye bakıyorum, Koray Aydın dahil pek çok milletvekilinin partiden istifa etmesi var ki böyle bir şey partinin oyunu yükseltmez, tersine düşürür. Buna paralel olarak Genel Başkan Musavat Dervişoğlu da haftalık konuşmaları dışında ortalıkta hiç görünmedi. Durum böyleyken bir parti çok kısa zaman diliminde nasıl yüzde yüz altmış oyunu yükseltebilir, arttırabilir? Kanıtlanmadıkça asla öyledir demeyiz. Lakin bu durumu ver parayı al sonucu olarak açıklayanlar var. Hatırlayın, bu Özer Sencar otuz bir Mart seçiminden kısa süre önce de İyi Parti'yi yüzde dokuz civarında göstermişti ki o oyun yarısını bile alamadı. Özer Sencar yani Metropol dedikodulardan arınmak adına İyi Parti'den bugüne kadar ne kadar araştırma parası aldı ve anlaşması hala devam ediyor mu açıklamalıdır. Son bir not, Büyük Birlik Partili ve İmam Hatipli Mustafa Destici kızını aylık yüz bin lira maaşla mecliste işe aldırdı ki sınav şubu yok tepeden. Ondan sonra da hak, hukuk, ahlak, vicdan diyor. İlahiyatçısın, kul hakkı diye bir şey var. İmtihansız ve haksız şekilde çocuğunu böyle kayırmak ve işe yerleştirmek, işe aldırmak günah değil mi? Cumhuriyet Halk Partili belediyeler işe adam alınca kıyametler koparan saray medyasıyla Tayyip Erdoğan cevap versin. Nedir bunun açıklaması? Noktalarken lütfen videomu paylaşın, beğenin ve abone olun.